Nurhak bizim hatıralarımızı saklıyor. Orada HES yapılmasını istemiyoruz. HES kararı Nurhak halkının inisiyatifindedir.
Merhaba. İnsanlığın ortak mirası olan doğamızdan ve onun can damarı, kan damarı derelerimizden elinizi çekin. Nurhak'ta yapılması planlanan ikinci hidroelektrik santraline hayır diyoruz.
Dünyanın neresinde olursa olsun insan sağlığına ve doğaya zarar veren hiçbir icraata rızalık gösteremeyiz. Nurhak'ta yapılması planlanan ikinci hidroelektrik santrali projesinden vazgeçilmelidir.
Doğa tüm canlıların dostu, HES'ler ise yapıldıkları coğrafyayı adeta çöle çeviren birer doğa düşmanlarıdır. Bu sebeple Nurhak'ta yapılması düşünülen ikinci HES projesine hayır diyoruz.
Doğanın dengesini bozmaya hiçbirimizin hakkı yok, olamaz da.
Nurhak'ta yapılması planlanan ikinci hidroelektrik santraline hayır diyoruz.
Doğa insanlığın anasıdır. İnsanlığı var edendir. Doğayı yok etmeleri mümkün olursa insanlık da yok olacaktır. Bu nedenle Nurhak'ta planlanan ikinci HES projesine dur diyoruz.
Endemik bir cennet olan bölgeyi çöle çevireceği çok açık olan projenin iptalini istiyoruz. Nurhak'ta yapılması planlanan ikinci hidroelektrik santral projesine hayır.
Merhaba. HES'çilerin yalanına, doğanın talanına hayır diyelim. Nurhak'ta yapılmak istenen ikinci hidroelektrik santraline hayır. Yeter artık.
Merhabalar sevgili dostlar. Bildiğiniz gibi HES'ler yapıldığı yerdeki doğayı katlediyor. Ve biz doğa severler olarak HES'lerin yapılmasını istemiyoruz. Ve özellikle Nurhak'taki HES'lerin de yapılmasını istemiyoruz.
Merhaba. Dereler, ırmaklar özgürdür, özgür akmalıdır. Nurhak'ta yapılmak istenen ikinci hidroelektrik santraline hayır.
Dereler, ırmaklar, toprak, hava özgürdür ve özgür kalmalıdır. Nurhak'ta yapılmak istenen ikinci hidroelektrik santraline hayır diyoruz. Yöre halkının da buna rızası yok. Doğaya saygı duyalım ve saygı gösterelim.
Doğa renkleriyle, çeşitlilikleriyle hepimize lazım. Nurhak'ta yapılmakta olan ikinci hidroelektrik santraline hayır diyoruz. Doğayı koruyalım, geleceğimizi karartmayalım.
Merhaba sevgili canlar.
İlçemize, doğamıza, toprağımıza ve suyumuza dokunmayın. Nurhak'ta yapılması planlanan ikinci hidroelektrik santraline hayır diyoruz. Doğada yaşayan bütün canlıların yaşaması bir haktır.
Nurhak'ta doğa katliamına hayır. Nurhak halkı HES'leri istemiyor.
Merhaba dostlar. Nurhak'ta yapılacak olan HES projelerine karşıyız. Doğa katliamı istemiyoruz. Nurhak'ta HES'lere hayır.
Nurhak ikinci bir HES istemiyor. Nurhak'ta doğa katliamına hayır diyoruz.
Nurhak'ta HES istemiyoruz. Halkın talepleri, halkın kararları esas alınmalıdır. Bize bıraktığı tarihte gizlidir Nurhak'ın önemi. Nurhak'ta HES'lere hayır.
Göksu Nehri Nurhak'tan Akdeniz'e uzanan can suyudur. Can suyuma dokunma.
Nurhak'ta yapılmak istenen ikinci hidroelektrik santraline hayır.
Hayır.
Göksu Nehri, Nurhak'ta tarım ve hayvancılıkla uğraşan her bireyin, her ailenin umududur. Umudumuza dokunma. Nurhak'ta yapılmak istenen ikinci hidroelektrik santraline hayır.
Merhaba dostlar. HES'ler gelecek kaygısıyla geleceğimizi elimizden alıyor. Nurhak'ın iklimini, toprağını, bitki örtüsünü ve dolayısıyla insanını yok ediyor. Bizler Nurhak'ta yapılması planlanan ikinci HES projesine karşı hayır diyoruz.
Nurhak'ta yapılmak istenen ikinci hidroelektrik santrali doğaya, çevreye, tüm canlılara, insan ve toplum sağlığına zararlıdır.
Nurhak'ta yapılması planlanılan ikinci HES projesini buradan kesinlikle şiddetle kınıyoruz. Halkın istekleri, talepleri göz ardı edilmemelidir. Halk orada doğanın güzellikleriyle bir arada yaşamak istiyor. Onun için kesinlikle ikinci HES projesine hayır diyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Nurhak'ta doğa katliamına yol açacak HES'ler. Nurhak'ta HES istemiyoruz.